Evet arkadaşlar, bugün önce bir yumurtaları toplayayım. Sonra videoyu keseceğim. Gene karışım yapıp sonra devam. Bakın. Hırıltı sesi geliyor mu acaba? Dün daha beter gurgur yapıyordu. Bunlar da içeri kedidir, köpektir ne girerse hemen ortalığı velveleye veriyorlar. Dün almıştım yumurtaları, aynı sistem kırar yemeye alışırlar diye. Bunları da alayım. Şöyle. Zaten günde iki banko, bazen üç oluyor. Bunlar da yok galiba. Dün dünkü videodan sonra <laughs> babam direkt onu orada yaşatma, at dedi. Diğerlerini de alıştırır sonra bir daha önüne geçemezsin dedi. Zaten o farklı bir kandı. Yani bunlar normal bir örnek. O biraz farklı kandı. Onu babam hem sevmiyordu hem gurkluğunu, kendi altındaki yumurtaları mesela on iki on üç yumurta vardı. üç dört tanesini kırıp, kırıp yedi. Ondan sonra civciv çıkartacağı zaman yumurtaları kırıyordu. Civcivleri eziyordu. Yani on bir tane falan dolu yumurtadan dört tane civciv çıkarttı. Görüyorsunuz gene aynı sistem. Bak bugün onu çıkarttık. Bir yumurta duruyor. Yani dediğim o taşlara atarak yumurtayı kimin kırdığını, kimin yediğini bularak dedektiflik yaparsınız yani. Sorunu ortadan kaldırırsınız. Ama yumurtayı videoyu izle, diğer videoyu iyi izleyin. O yumurtaya vuruyor. Bütün tavuklar da ona bakıyor. O kırıp yediğini gördüğü zaman ondan sonra hepsi aynı sistem alışır, devam eder. Ben de ondan çıkarttım, dışarıda biraz unutsun. Zaten bu aralar yumurtaları yani kend, şimdi bunları kaynatacağım. Bir karışım yapacağım gene. Hayvanlara vereceğim. Şu hayvana da ilaç tedavilerini uygulayacağım. Yemlerini falan vereceğim. Bu videoyu burada kesiyorum şu an.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi on tane yumurta çıktı. on tane yaptım. Buraya da havuç rendeledim. Şimdi bunları karıştırıp hepsini birden civcivlere çoğunlukta olmakla beraber hepsini dağıtacağım. Evet arkadaşlar, şöyle karıştırdım, götürüyorum. Paşayı da yıkadık. Şimdi biti piresi atılsın diye ilaç sıkacağız. Şu hayvan da biliyorsunuz hastaydı. Yani hala daha duruşu iyi değil ama bütün ilaç tedavilerini uyguladık. Çok değişik yürüyordu. Bu kadar düzeliyor. Biraz da yalnız kaldı ya. Şimdi psikolojik manda şimdi sürüye karıştırdım. Biraz kendini iyi hissetsin diye hem psikolojik rehabilitasyon yapıyoruz resmen artık. Şimdi sürüye karıştı. Biraz morali düzelir. Yemesi içmesi düzelir. Belki daha iyi toparlar diye. İlaç tedavisi uygun olmadığı zaman her türlü tedaviye başvuruyoruz. Psikolojik. Önce kaçın kaçın. Geliyorum. Kaç. Önce bizim kenelere verelim. Oo, çok iyi. Koyamıyoruz bile. Şşt, kaçın bakalım bir. Daha tabağa koyamadık. Şuradan şöyle. Heh, tabağa bırakın. Yem vermeden önce veriyorum ki hepsi yesin diye. Zaten yem versek de bunlar seviyor. Görüyorsunuz. <laughs> Alıp kaçırıp ötede yiyorlar. Havuç hem iyi vitamin, yani havuçtan pek A vitamini mi ne dediler. Yani verirsek çok iyi olur dediler. Arada havuç veriyorum ben hayvanlara. Bu şekilde bazen, yani diğer videolarda en eskiden beri takip edenler bilir. Bunun içine bir de lor peyniri koyuyordum. Şimdi burada paşa da var. Şu tavuklara vereceğim ama paşa da her türlü her şeyi yediği için paşaya patlıcan verin, patlıcan yiyor. Biber verin, biber yiyor. Hani gelin bakalım. Bunlar önceden çok yemiyordu. Yani daha yeniydi. İki, üçüncü tur veriyorum artık. Yavaş yavaş öğrenmiş olmaları lazım.
Hani bakalım. Bunlar böyle aşırı saldırmıyor ama yani yarım saat sonra geçseniz hiç kalmıyor gene. Ötekinler artık bayağı büyüdükleri için birbirlerine rekabet ediyorlar. Kim daha çok yiyebilirse çatışması yapıyorlar. Bak benim benim horoz burada. Paşa gel. Bak paşayı atayım dışarı. Heh, çık hadi. Bak şimdi <laughs> çıkmıyor. Çık çık. Gel. Gel oğlum. Gel. Çık git. Hayatta çıkmaz şimdi de. Başka zaman kapıyı açsan kaçmaya çalışır. İşte bunlar hep ekstrem şartlar. Çıkacaksın mı? Çıkmaz. Burada bize bela olacak çünkü. Başka zaman işiniz olur, gidecek olursunuz, zıp dışarı çıkar gelmez. Bak görüyorsunuz, tertemiz yapmışlar hemen. Hadi gelin koyayım, yapacak bir şey yok. Tamam. Bak paşa gel buraya. Kalanların hepsini de bunlara vereceğim. Zaten içerideki içerideki silverlar zaten ne versek yemiyor. Sadece düz yemiyorlar. Şunu kapatayım. Hı. Tabaktan da yiyin hadi. Yürüyün yemeğe sizde.
Görüyorsunuz yani şimdi işe yarasın diye bunlara verdim. Dün de video çekmemiştim ama havuç, sadece havuç dağıtmıştım diğer büyük tavuklara falan. Bunlara az kalmıştı. Yani kendi çapımda dengeli olarak dağıtıyorum. Bugün civcivlere yönelik bir dahaki yaptığımızda önce tavuklardan başlarız, sonra kalanları civcivlere veririz falan. Kendimiz kendi çapımda ayar veriyorum ben. Maşallah. Bu splaşlardan da sanırım iki tane ölecek gibi var ama onlar ara, arafta. Öyle de bilir, düzele de bilir. Bak şu an mesela de şu yemlikteki tam şu, ta, şu tavuk düşkündü. Onlar kendi çaplarında takılıyorlar. Yani splaş ama görüyorsunuz. Tüy falan hep hastalık geçirdikleri için tüyleri bembeyaz çıktı. Yavaş yavaş geç atar tüyler artık. Paşa da bir dayağı hak etti. Paşa! Ne yapıyorsun? Paşa'ya da arpa fazla gelince sürekli yaramazlık yapıyor. Şimdi bunları yedikten sonra beş on dakika sonra da yemlerini vereceğim. Sularını tazeleyeceğim. Bu sıcaklarda içseler de içmeseler de sularını her gün tazeliyorum ben. Yani temiz olsun diye. Belki de bizim hayvanlar ondan hasta oluyor. Millet kapkara balçıklı su veriyor. Milletin hayvanlarına bir şey olmuyor. Biz dikkat ettiğimiz için bağışıklığı az mı oluyor? Ne oluyor? Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Diğer videolarda görüşmek üzere.